Bismillah. Dijital Maarif'e hoş geldiniz. Adobe Premiere Pro eğitim serisini başlatmıştık. Bugün de devam edeceğiz. Evet, proje oluşturma diyoruz. Artık projemizi oluşturup programımızı baştan sona öğrenmeye başlayacağız ve kurgu yapmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, proje oluştururken nasıl proje oluşturulur? Özellikle dosya yapılarımızın çok temiz ve profesyonelce olması lazım. Onun için bir programı öğrenmek evet önemli ama onu nasıl öğrendiğiniz de önemli. Yani öğrenirken hani sistemli, düzenli öğrendiğiniz zaman bu sizin ileride profesyonelleşirken işinize çok yarayacaktır. Profesyonel bir şekilde sizin bu işi yapmanız gerekiyor. Dosya sistemi çok önemli. Şimdi nasıl yapacağız? Bunu önce şöyle gelelim buraya. Buradan evet. Proje nereye kaydedilecek? Önce oradan başlayalım. Çünkü onlar boyutu yüksek, hacimli dosyalar olabilir. Dolayısıyla siz bunu nereye kaydedeceksiniz? Yani yerel diskinize mi yoksa harici bir hard disk mi alacaksınız? Onu da yapabilirsiniz. Harici hard diske de kaydedebilirsiniz. Veya dahili bir hard diske de kaydedebilirsiniz. Örneğin biz ne yapalım? C değil, çünkü bir format atıldığında C gidiyor. İşletim sistemi kurulu olduğu disk değil. Diğer depolama diski. Buradan bir tane ne yapalım? Bir tane dosya açalım. CTRL Shift N ile yeni klasör kısa yolu açıyoruz. İsmi ne olsun? Bak, isimlendirme çok önemli. Örneğin Premiere Pro dersleri diyelim. Premiere Pro dersleri dedik. Şimdi yani yine bunu dedik. Bunun altına da bütün her şeyi atmıyoruz. Burada da örneğin kaçıncı dersimizdi? Birinci dersimiz örneğin. Yine klasör dedik. Mesela ders 1 dedik. Ve şöyle bugün ayın kaçı? 25 10 2025. Bu bizim birinci dersimiz. Birinci dersimizle ilgili materyalleri buraya koyacağız. Ama burada da birkaç tane klasör açmamız lazım. Birincisi ne diyelim? Örneğin projeler. Bir tane export diyeceğiz. Şimdi bunların ne olduğunu anlatacağım. Export. Evet. Bir tane de ne diyelim? Ham videolar diyelim. Evet. Şimdi proje dediğimiz şey Premiere Pro'da proje oluşturacağız. O projeyi buraya kaydedeceğiz. Niye? Çünkü biz bunun içine kaydettiğimiz zaman proje Adobe Premiere Pro programı kendi kendine, yani biz müdahale etmeden oraya bazı projeler oluşturacak. Auto save mesela var, yani orada otomatik kayıt yaparken onun dosyalarını oluşturuyor. Örneğin ara renderlerin dosyalarını orada oluşturuyor. Dolayısıyla onu oraya. Export, biz bir şeyi, videoyu tamamen bitirdiğimizde proje yaptık, bitirdik.
Ondan sonra bunu export yapacağız. Yani bunu izlenebilir, bütün bilgisayarlarda açılabilir, oynatılabilir bir video haline getireceğiz. Onu da export'a alacağız. Ham videolar da bizim videolarımızı getireceğiz. Medyalarımızı buraya aktaracağız. Yani montaj yapmadan önceki videolar burada olacak. Evet. Şimdi bunu şimdilik kapatabiliriz. Tamam mı? Proje oluşturma. Peki geliyoruz. Nereye geleceğiz? Programımızı açacağız. Adobe Premiere Pro. Bastık, açıyoruz. Şimdi sıfırdan. Yani hani yeni sizinle beraber zaten kurduk. Şöyle daha önce hiç açılmadıysa eğer ekran bu şekilde gelecek. Bu 2025 versiyonu. Evet, normalde burada daha önce çalıştığımız dosyalar, projeler listelenir. Ama biz daha önce yapmadığımız için dolayısıyla bizimki şu anda burası boş. Bizim nereyle işimiz var? Open Project. Eğer biz daha önce bir projeyi açmışsak, oluşturmuşsak buradan açabiliriz deyip bilgisayarımızda o proje neredeyse oradan açabiliriz. Bu diğerleriyle çok fazla işimiz yok. Şimdilik ne diyoruz? New Project. Yani yeni proje oluştur. Basıyoruz. Evet. 2025 versiyonunda sadece şöyle küçük bir pencere karşımıza çıkıyor. New Project dediğimiz zaman. Daha önceki örneğin 2024'te de daha karmaşık bir pencereydi. Ama 2025'te daha güzel olmuş. Sadece şöyle 3 tane alandan oluşan bir tane pencere bizi karşılıyor. 2024'te örneğin şöyle bir şeydi. Evet. Şuna benzerdi. Ama bizim buralarla şu anda bir işimiz yok. Project name, yani projenin ismi ve location dediğimiz projeyi nereye kaydedeceğiz? Bu ikisi çok önemli. Projenin ismi. Örneğin ben hani dedik ya mantıklı isimler vereceğiz. Biz eğitim dersi olduğu için örneğin ders 1 diyelim ve şuraya da tıkladığımızda choose location, lokasyonu belirle. Yani biz bunu nereye kuracağız? Az önce oluşturduğumuz yere, yani D, bu bilgisayar şu new, yani bu D diskine biz kurduk. Burada Premiere Pro dersleri diye ders 1 diye dosya açtık ve projeler klasörünün içine atacağız. Dolayısıyla onu seçiyoruz. Seçtikten sonra kaydet dediğimizde buraya geliyor. Oraya kaydedecek. Ve bu template şablon, onu da geçelim. Çok önemli değil. Ve create diyoruz. Yani oluştur dediğimizde işte karşımıza çıkıyor bizim program. 3 tane sekmeden oluşuyor. Burası çok önemli. Bak, import, Edit ve export. Yani import dediği şey ilk önce projenin içine bizim medyaları import etmemiz lazım. Neyle çalışacağız yani? Edit, onlarla ne yapacağız? Onların montajını yapacağız. Keseceğiz, biçeceğiz ve sonra export dediğim şey de onu o medyaları oluşturduktan sonra, projemiz oluştuktan sonra bunu çıkaracağız. Yani bu üçü önemli ama bizim için şu arası import ve export, import ve export değil, edit. Edit'e geliyoruz. Şimdi edit'e geldikten sonra bizi karşılayan şöyle paneller var. Bir sürü paneller. Bak burada mesela learning var. Yani şöyle Windows'a geldiğimizde workspace çalışma alanı. Örneğin ben buna mesela editing dediğim zaman şöyle paneller beni karşılıyor. Örneğin ne diyeyim? Color dediğim zaman böyle Lumetri Color burada var. İşte renklerle oynayacaksın daha çok diyor. Ben sana öyle bir çalışma alanı hazırladım. Benim hazır alanlar arasında bu da var. Bunu kullanabilirsin diyor. Ama biz ne yapacağız? Tabii ki de biz kendi projemizi oluşturduktan sonra workspace çalışma alanımızı da oluşturacağız. Çalışma alanımız. Workspace. Yani kendimize has bir çalışma alanının olması lazım. Onun için şunu yapıyoruz. Şimdi örneğin buraya nereye gelelim? Editing'e gelelim. Editing. Yani editleme, montajlama, kesme, biçme, o işlerin yapıldığı. Şimdi oraya geldik. Ondan sonra biz bu panelleri kendimize göre ne yapalım? Oluşturalım. Bak burada bir sürü panel var. Şu panel mesela source paneli deniliyor buna. Program paneli. Properties. Zaten bu Properties 2024'te falan yoktu. 2025'te yeni geldi bu Properties. Bu panel var. İşte şu evet timeline çok önemli olan var. Ses kanallarının olduğu panel var. Araçların olduğu panel. Burada işte farklı bir tane panel daha var. Ama biz bunu kendimize göre şimdi ayarlayacağız. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar, source'u ben siliyorum. Şöyle silmek için şu 3.3 çizgiye basıp close panel dediğim zaman bu gidiyor. Peki gittiği mesela metadata. Evet, yani bana çok lazım olmayan panelleri, pencereleri, sekmeleri ben kapatıyorum. Niye kapatıyorum? Çünkü çalışma alanım önemli. Yani benim geniş bir çalışma alanım olması lazım. Beni boş yere meşgul eden panellerin, pencerelerin olmaması lazım. Dolayısıyla benim işime çok yaramayan, yani sık sık benim kullanmadığım panelleri ben siliyorum. Close panel dedim. Metadata'yı onu da sildim. Diyelim ki ben bunu sildim, tekrar getirmek istiyorum. İşte window, buradaki window'da var. Mesela neydi? Metadata. Bak metadata. Tik yok. Yani tik olanlar var olanlar var. Var olanlardır. Metadata dediğim zaman bak metadata geldi. Ama ben bunu siliyorum.
Auto Clip Mixer bana lazım olacak ama sonradan tekrar onu getiririz lazım olduğu zaman. Şimdi şu panel, bu panel bana lazım olacak. Effect Controls var orada mesela. Sekmeleri, panelleri bir yerde olsun. Ben bunu alıyorum. Bak şu efektin üzerine sol tuş basıp şu tarafa doğru getiriyorum. Tam ortaya getirip bırakıyorum. Tam ortaya. Yani şöyle sağ değil. Üstte de değil. Bak sağ değil. Üst sağ değil. Üstte değil. Veya sola değil. En sola değil. Bunların hepsi anlamı farklı. Aşağıda değil. Tam ortaya. Ortaya bıraktığım zaman şunun yerine gelir. Geldi. Orada kalsın. Örneğin markers. Şimdilik lazım değil. Lazım olduğu zaman history. History şöyle history geliyorum. Şu settings diyorum ve burada gördüğünüz gibi 32 yazıyor. History states 32. Bunun anlamı şu. Bu 32 demek. Hani bir işlemler yaptın. Sonra Ctrl Z deyip geri aldın. Ctrl Z deyip geri aldın. Ctrl Z deyip geri aldın. Yani 32 adım geri alabilirsin demektir. Ben bunu biraz daha yükseltmek istiyorum. Örneğin ne yapıyorum? 100 yapıyorum. Peki 1000 yapabilir miyim? Sanırım Adobe Premiere Pro bunu 100'e kadar destekliyor. Zaten böyle çok büyük rakamlar da vermenin hiçbir anlamı yok. 100 veriyorum ve OK diyorum. Ondan sonra history'yi de siliyorum. Ben onunla çok işim yok. Info siliyorum hiç. Libraries, kütüphane siliyorum. Graphic templates. Graphic templates işime yarıyor. Nereye getiriyorum? Şuraya getiriyorum. Properties'in yanına getiriyorum. Properties'in yanına. Media Browser. Media Browser. Onu da nereye getiriyorum? Programın yanına getiriyorum. Şuraya. Evet. O da şurada olsun. Peki Project bizim az önce oluşturduğumuz projeydi ya. Onu da getiriyorum. Şuraya getiriyorum. Evet. Şimdi bu burada burası boşaldı. Şu araçlar paneli, ben bunu da şöyle en sola kadar timeline panelini en sola kadar şu araçlar paneli dikey olacak şekilde oluncaya kadar getiriyorum. Bak burası timeline paneli benim böyle sık çalışacağım, videoları işte medyaları keseceğim, kırpacağım, oralarda çok çalışacağım. Dolayısıyla oranın geniş olması lazım. Evet, şu ses kanalları da bana lazım. Ses geldiği zaman oradaki diyagramlar oynayacak. Dolayısıyla onu da görmem lazım. Bunu da ama yani şöyle geniş tutmanın hiçbir anlamı yok. Daraltıyorum. Ama şu rakamlar olsun. Bana rakamlar lazım olacak. Sıfıra kadar eksi falan. Evet. Onlar lazım olacak. Dolayısıyla onu kapanmayacak şekilde bırakıyorum. Evet. Hatta Şu paneli ben şöyle aslında yapmak istiyorum bunu. Paneli tutup şuraya en sağa getiriyorum. En sağa getirdim, bıraktım. Şöyle genişliğini de ayarlıyorum. Ondan sonra grafik template'i de oraya yine getiriyorum. Buraya gelsin. Sonra şunu zaten buradan tuttuğum zaman genişliğini falan her yerden ayarlayabiliyorum. Bak şurasını da ayarlayabiliyorum. Yani şu template, yani properties, grafik template'in biraz uzun olmasını istiyorum. Şu properties, örneğin bir medyaya ben bastığım zaman onunla ilgili özellikler böyle altında sıralanacak. Dolayısıyla onun da uzun olmasını istiyorum. Şöyle kısa işime yaramıyor. Dolayısıyla onun uzun olmasını istiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Biraz daha kısa şöyle. Bunu da şöyle getirdim mi? Tamam. Şimdi evet. Evet. Şimdi ben çalışma alanımı oluşturdum. Bunu beğendim. Bunu sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. İleride niçin böyle yaptığımı zaten siz de göreceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Peki örneğin şimdi Media Browser ile Project panellerini ben aynı yere koyamam. Koymamalıyım. Niye? Çünkü ben Media Browser'dan alıp buradaki yani ikisini, bu iki paneli aynı anda ben kullanacağım. Dolayısıyla birini açtığım zaman diğerinin de açık olması lazım. Yani ben bu panelde örneğin şurada F Controls ve Project panelleri, bu üçünden birini aynı anda açabilirim. Bu ikisini de aynı anda açmam gerekiyor. Yani mesela bunu alıp buraya diyelim ki atacağım. Tamam mı? Dolayısıyla ikisinin de açık olması lazım. Onun için ikisi aynı panelde olamaz. Örnek veriyorum. Sildim şimdi. Dolayısıyla bunun farklı yerde bu projeyi buraya alıyorum. Bu şekilde yani ben ne yapıyorum? Çalışma alanımı oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra bu bitmedi şimdi. Geliyorum Workspace. Bak bunlar hazır ayarlardı. Save as New Workspace. Ne demek? Save as New Workspace. Yani yeni bir çalışma alanı olarak kaydet. Basıyorum. Karşıma pencere çıkıyor. Name diyor, isim diyor. Örneğin SP diyorum ben. Süleyman Parça'nın baş harfleri. SP dedim. Ve OK dedim. OK. Şimdi benim çalışma alanım bak şurada görüyorsunuz. Ne oldu? SP oldu. Yani şuraya geldiğim zaman yine Workspace. Bak burada SP aktif. SP aktif. Örneğin ne diyelim? FX diyelim. Bak değişti.
Effects dediğim zaman değişti. Peki tekrar gelelim. SP'ye gelelim. Evet. Az önce bizim oluşturduğumuz haliyle karşımıza tekrar çıkıyor. Örneğin ben bunu bozdum. Aldım bunu buraya getirdim. Bunu şuraya götürdüm. Ondan sonra efektleri de şuraya götürdüm. Bunu şöyle şöyle büyüttüm, uzattım. Böyle karma karışık bir şey oldu. Geliyoruz. Window, Workspace. Bak SP'de. Ama biz son hali bu değil. Biz kaydettik ya. Ne diyoruz? Reset to Saved Layout diyoruz ve bizim kaydettiğimiz halde projemiz çalışma alanı olarak karşımıza çıkıyor. Peki örneğin ben bu Effects panelinin nerede? Diyelim ki şurada olmasını istedim. Sonraki zamanlarda. Diyelim ki burada olsun. Effect kontrol burada. Efektler de burada. Ve bu sürekli çalışma alanında bu şekilde gösterilsin İstiyorsam o zaman geliyorum. Window, Window, Workspace, Window, Workspace, Save Changes to this Workspace. Yani değişiklikleri bu çalışma alanına kaydet. Dedikten sonra şimdi en son hali bu oldu. Yani ben bunu getirsem, bozsam, şöyle bozsam bunları, ondan sonra tekrar desem ki eski haline getir. O zaman ne yapacak? Şöyle Effect panelini de burada bırakacak. Dolayısıyla en son hali bu şekildeydi. Biz projemizi oluşturduk. Çalışma alanımızı da kendimize göre ayarladık. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere.